Sevgili izleyiciler, yeniden birlikteyiz Günaydın Spor'da ve programımızın başında da belirttiğimiz gibi ES Spor Kulübü'nü konuk edeceğimizi belirtmiştik ve şimdi iki değerli isim yanımızda. Hoş geldiniz. Evet sevgili izleyiciler, ES Spor Kulübü Başkanı Sayın Sırma, Sırma Üç Hanım ve aynı zamanda ES Spor Kulübü Sportif Direktörü Sayın Topta, Fatih Toptaş bizlerle birlikte.
Merhaba.
Hoş geldiniz bir kez daha.
Hoş bulduk.
Evet, ES Spor Kulübü'nün e, amacı olarak biz araştırmalarımızı yaptığımızda antrenör, e, teknik adam ve spor yöneticileri yetiştirmek e, ve bilgilerini ve birikimlerini artırmak için kaynak sağlamak. E, ana başlık bu şekilde, e, sizden detaylar alalım.
Tabii. Ee, kulübümüzü yedi yıl kadar önce kurduk. altı sezondur liglere katılıyoruz.
Hı hı.
Tamamen bir altyapı kulübü olarak bir model oluşturmak, bir örnek oluşturmak üzere e, yapıyı oluşturduk. Ee, evet, antrenör yetiştirmeye çalışıyoruz, spor yöneticileri yetiştirmeye çalışıyoruz ama tabii ki e, bunun arkasında çok sayıda sporcuya ulaşmak, voleybolu yaygınlaştırmak, çok sayıda e, kız ve erkek sporcuyla, voleybolcu adayıyla çalışmak var.
Hı hı. Evet.
Yani daha çok e, sayıda çocuğa ulaşabilmek için daha çok antrenörle, daha çok yöneticiyle, daha profesyonel bir yapı içinde e, farklı bir anlayışla çalışıyoruz. Kuruluş amacımız budur.
Evet.
E, çok kısa bir sürede, hani altı yedi yıl gerçekten bir kulüp hayatı.
iki bin üç yılında faaliyete başladı, öyle değil mi?
Evet, iki bin üç iki bin dört başında başladık.
Hı hı.
E, bu süre içinde e, ciddi çalışmalar yaptık. E, ciddi sporcu sayılarına ulaştık. E, okul taramaları yaptık. Kendi takımlarımızı oluşturduk. E, kendi takımlarımızda yetişen çocuklarla, hani on yaşında on iki yaşında voleybola başlayan çocuklarla bugün bayan ve erkek takımlarımızı ikinci lige kadar getirdik.
Evet.
Ee, ama birinci lige değil, daha yukarılara değil, yine aşağıya dönüp bakıyoruz ve aşağıda çocuklarla çalışmaya devam ediyoruz. Özellikle küçük yaş gruplarına dönüyoruz. Ee, şenlikler düzenliyoruz. Hatta voleybola başlama yaşını düşürmek için e, on yaş, on iki yaşı, altı yaşa, sekiz yaşa indirmek için çok ciddi hamleler yapıyoruz. Ee, özetle gözümüz hep aşağıda, aşağıda çalışıyoruz. <laughs>
Ee, Sayın, e, Sayın Üç, tabii ki Sayın Toptaş'a da e, soru yöneltmek istiyorum. E, Sayın Toptaş, e, baktığımız zaman altyapılarda hep e, bayan sporcular ya da küçük kızlarımız daha çok ilgi gösteriyorlar ama erkekler e, pek belki de artık futbola mı kayıyorlar, başka sporlara mı kayıyorlar? Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Valla şöyle söyleyeyim, eskiden futbol, voleybol ve basketbol gelirdi. Bu söylediğim seksenli seneler. Şu anda her zamanki gibi yine futbol, basketbol, sonra voleybol gelmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Yani son araştırmalarda bildiğim kadarıyla basketbol ve voleybolcu sayısı çok büyük değişmelere uğramamasına rağmen erkeklerden bahsediyorum.
Evet.
Ciddi bir kayıp var. Özellikle voleybolda ben şu anda elli iki yaşındayım. Oynadığım süreçte Gençler Ligi'nde yirmi yirmi beş tane takımla oynardık. Şu andaki Gençler Ligi'ni sekiz takımla oynuyoruz.
Evet.
Zaten birinci ligde bulunan takımların genç takımları olma zorunluluğu olduğu için de hemen hemen beş tane takım mecburidir. Baktığınızda bir tek ES Voleybol olarak biz sadece altyapı kulübü olarak görünüyoruz.
Evet.
Ciddi bir kayıp var erkek voleybolunda. Belki bayanların milli takım düzeyinde biraz başarılı olmasından da kaynaklanıyor olabilir bu. Ha, şu anda bu sıkıntı nasıl giderilecektir? Federasyona da gerekli uyarılarda da bulunuldu. Altyapı koordinatörlerine bunlar hep bildirildi. Herhalde gerekli önlemler alınacaktır ama biraz da geç kalınmış görünüyor.
Ee, Sayın Üç, e, baktığımız zaman mini voleybol şenlikleri sene içinde iki kez düzenlemeye çalışıyorsunuz ve en son on iki on üç Şubat tarihlerinde gerçekleştirdiniz. Katılım nasıl? E, farklı illerden e, minik öğrenciler de, minik sporcular da katılıyor e, sanırız. Nasıl e, katılımı e, voleybolun yaygınlaştırılması amacından nasıl görüyorsunuz?
Ee, kurulduğumuz sezon aradan birkaç ay geçti. Şenlikleri düzenlemeye başladık ve o tarihten bu yana hiç aksatmadan devam ediyoruz.
Hı hı.
Ee, en son on iki on üç Şubat tarihinde düzenlediğimiz şenlik on üçüncü şenliğimizdi. Yani hiç aralıksız, düzenli.
Evet.
Ee, eğer sistemli, düzenli, e, organize bir çalışma yaparsanız insanlar katılıyorlar, kulüpler katılıyorlar, ilköğretim okulları katılıyorlar. Bugüne kadar şenliklerimize İstanbul dışından oldukça fazla sayıda takım geldi. Kendi olanaklarıyla geliyorlar. Aslında fazla bir şey de yapamıyoruz. Çünkü bu organizasyon e, bir federasyon desteğiyle ya da beden terbiyesinin ya da bir başka kurumun desteğiyle e, gerçekleşen bir organizasyon değil. Tamamen kendi olanaklarımızla, e, kendi bütçemiz çerçevesinde yürüttüğümüz bir organizasyon. Ama e, işte iki üç gün önce düzenlediğimiz şenlikte bile e, yüz kırk altı takım geldi.
Evet, yüz kırk altı.
E, bin dört yüz civarında çocuk şenliğe katıldı.
Hı hı.
Ee, ve işte Bursa'dan, e, Çorlu'dan, Trakya'dan gelen takımlar vardı.
Evet.
Ee, daha önceki şenliklere işte Adana'dan, İzmir'den, değişik illerden gelenler oldu.
Hı hı hı.
Bu kadar uzak şehirlerden gelenler genellikle e, siz şenliği nasıl yapıyorsunuz, şenlik organizasyonu nasıl gerçekleşiyor, biz görmek istiyoruz, görüp kendi şehirlerimize uygulamak istiyoruz şeklinde e, katıldılar.
Hı hı.
E, Bu bir sistem içinde yürütülürse aslında katılım gittikçe artıyor. E, kış şenliğimiz böyle, yaz şenliğimiz daha da heyecanlı, daha e, renkli sahnelere e, tanık oluyoruz. E, daha daha güzel oluyor çünkü açık havada, parklarda e, tam bir şenlik havasında, bir piknik havasında neredeyse velilerin katılımıyla, oyunlarla, eğlencelerle gerçekleşiyor. E, bu şenliklerin özellikle altyapıda voleybolu sevdirmek anlamında çok ciddi bir fonksiyonu olduğunu düşünüyorum. Ama bu şenliklerle e, En küçük yaş kategorisi küçüklerdir. Küçük, yıldız, genç şeklinde gider.
Kaç yaş arası tam olarak? Yaş aralığı?
E, biz şenliklerde yaş aralığını biraz e, geniş tutuyoruz.
Hı hı.
Aşağıya doğru indirdik yaşı. Yani altı yaşa kadar indirdik. altı yaşla on iki on üç yaş arası tutmaya çalışıyoruz. Hatta bazen on dört yaşında biraz geç kalmış çocuklarımızı bile burada oynatıyoruz.
Hı hı.
Ee, ama aslında on yaşından sonra bir minikler ligi, on on bir yaş ya da on iki on üç yaş arası şu anda olmayan bir ligin artık düzenleniyor olması lazım.
Hı hı.
Yani şenlik yaşından e, küçükler kategorisindeki o müsabaka yaşına kadar o arayı bir şekilde minikler kategorisiyle doldurmak gerekiyor. Onu da artık beden terbiyesinden bekliyoruz. O organizasyonu, o kadarına gücümüz yetmiyor. <laughs> Ama e, son bir şey söyleyeyim. Biz bu altı yaşa indirebilmek için voleybolu, voleybola hazırlık anlamında, e, voleybola giriş anlamında bir oyun e, uydurduk diyebilirim.
Evet. Hı hı.
Adına dön kazan koyduk. Dön kazan voleybol.
Öyle mi?
<laughs> altı sekiz yaş arası kızlarımız, erkeklerimiz topu atıp tutarak ama voleybol filesinde E, pas manşet yaparak değil ama dediğim gibi atarak, tutarak, karşıya atarak çok basit voleybola benzer bir oyun oynuyorlar.
Hı hı.
O kadar eğlenceli, o kadar keyifli e, oynuyorlar ki.
Şu an arkadaşlarımız da ekrana yansıtıyorlar. Şu an e, bu sanırım şenlikten mi ya da daha önceki bir organizasyon.
Öyle mi? Bu şenlik görüntüleri, evet evet.
En son görüntüler.
Evet, bu en son şenliğimizden görüntüler.
Hı hı.
Hah, şu anda tam da anlattığım şeyi yapıyorlar. Topu tutuyorlar, sonra atıyorlar, devam ediyorlar. Bunların bir küçük yaş grubu daha var.
Hı hı.
Ee, erkekleri voleybola kazandırmak için de onları biraz daha kandırıyoruz. Karma spor okulları düzenliyoruz. Diyoruz ki e, futbol, basketbol, voleybol, istediğiniz spor yapın, her şey var burada.
Evet.
altı yaştan başlıyoruz. beş yaş, altı yaş.
Hı hı.
Onları da yavaş yavaş çeşitli oyunlarla sevdirerek, alıştırarak voleybola doğru kanalize ediyoruz.
E, Sayın Toptaş'a buradan hemen e, sormak istiyorum. Sporcu taraması yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya genelde bizim hedefimiz alt kitleye tamamen spor yaptırmak ama bu arada da milli takım düzeyinde ciddi oyuncu yetiştirmeyi de hedefliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun için kriterler koyduk kendimiz, işte boyu, ailedeki boy durumu veya çocuğun spora yatkınlığıyla ilgili ciddi şeylere bakıyoruz. Hı hı. Ama bunun ötesinde Sırma Hanım'ın da söylediği gibi ilk hedefimiz belirli bir kitleye spor yaptırmak. Onların içinden yetişebilecekleri birazcık daha hassas davranıp takımlarımızı alıp, şu anda zaten takımlarımız içinden milli takıma kadar çıkmış oyuncularımız da var.
Hı hı.
Ya asıl hedef spor yaptırmak, biz antrenörlerin hedefi de milli takıma oyuncu hazırlamak.
Evet, e, liglerdeki e, tabii kuruluşlar, Eczacıbaşı Vitra gibi, Vakıfbank Güneş Sigorta, Türk Telekom gibi e, buralardan e, destek görüyor musunuz ya da e, buradan Es Voleybol'u bilerek ya, ya da oradan e, kendilerine bünyeden oyuncu yetiştirmek için alıyorlar mı ya da Nasıl sormak lazım size? Yani bu büyük kuruluşlar buraya gelip hani bir menajer vasıtasıyla ya da çok küçük yaşta kızları eğitmek için e, bu tip atılımları oluyor mu böyle büyük kulüplerin? Çünkü futbolda bilirsiniz hani daha hemen altı yedi yaştan e, Sayın e, Toptaş'a yöneltelim o zaman bu soruyu.
Şöyle söyleyeyim, biz hiçbir kulübün bağımlısı değiliz.
Hı hı.
Kendi başımıza ciddi bir altyapı kulübüyüz.
Evet.
Bunun örneğini şöyle söyleyeyim sorunuza cevap olarak.
Hı hı.
Bu sene Eczacıbaşı'na bir oyuncu transfer ettik. Eczacıbaşı'na bir oyuncu verdik ama bizim asıl hedefimiz yine söylediğim gibi oyuncuyu yetiştirip milli takım düzeyinde bir yere vermek.
Çok güzel bir gelişme, evet. Hı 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 hı.
Biz kendi başımıza bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Diğer kulüplerden talep gelirse de bunu değerlendiriyoruz. Ama sorunuzun cevabı eğer şu ise hiçbir kulübe bağımlı çalışmıyoruz. İsteyen olursa kendi oyuncularımızla ilgili transfer tekliflerini değerlendiriyoruz. Bu sene bir örneğini yaşadık.
Evet. Bu, bu sene bir örnek Eczacıbaşı'ndan örneği yaşadınız.
Evet, Eczacıbaşı'na bir oyuncumuzu verdik.
Peki e, Sayın Üç, e, voleybol ok- okulları ilgili, okulları ile ilgili sizden bilgi alalım. Bununla ilgili nasıl bir süreç işliyorsunuz?
Ee, şimdi kurulduğumuz günden itibaren hem takımlarımız hem e, voleybolu yaygınlaştırmaya yönelik çalışmalarımız, şenlikler gibi e, ya da okullarda diğer aktivitelerimiz var.
Hı hı.
Hem de voleybol okullarımız hepsi paralel biçimde yürüdü.
Evet.
Voleybol okullarında e, farklı bir anlayış var. Takımlardan biraz daha farklı.
Hı hı.
E, orada voleybol okullarına gelen çocukların voleybolu sevmesini, sporu sevmesini, e, keyif alarak spor yapmasını ve spordan belirli disiplinler kazanma, kazanmasını amaçlıyoruz.
Evet.
E, bir antrenman disiplinle tanışmalarını, hatta bir süre voleybola devam ettikten sonra, bir süre antrenmana devam ettikten sonra maçlara çıkabilmelerini istiyoruz. Bunlar bizim birinci takımlarımız olmayabilir ama bu gruplar için ikinci, üçüncü takımları oluşturduk. Ee, daha az sayıda antrenman yaparak hedefi milli takımlara gitmek olmayan ya da hedefi profesyonel voleybolculuk olmayan ama yine sahaya çıkan, liglere çıkan, müsabakalara katılan, e, o maç heyecanını yaşayan çocuklar olsun istiyoruz. Voleybol okullarında hiç aralıksız yaz kış on iki ay çalışmaya devam ediyoruz. Ee, çocuklarımızı uzun süre aramızda tutmaya çalışıyoruz. Voleybol okullarımıza başlayıp dört sene, beş sene, altı sene bizle beraber çalışan çocuklarımız var. Ee, buraya...
Takibini yapmak zor oluyor mu, olmuyor mu? Şimdi bir veri tabanı oluşturuyorsunuz sanıyorum gene baktığımız zaman ayrıntılara.
Evet.
Yani bu kadar kişi geliyor, bu kadar sporcu, minik sporcu takip etmek olarak, yani takip edebiliyor musunuz, öyle soralım.
Ee, bizi destekleyen e, ES Voleybol'un kuruluşunda önce olan E S Bilgisayar firması zaten bir e, bilgisayar firması.
Hı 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 hı.
<clears throat> Yazılım çevirisi üzerine uğraşan e, bir firma.
Evet.
E, onun desteğini de arkamıza alarak e, bütün sporcu takibinde e, ciddi bir uygulama kullanmaya başladık. Ciddi bir altyapı kullanmaya başladık.
Hı hı.
E, kapımızdan içeri giren her sporcuyla ilgili e, bütün bilgiler bu veri tabanında saklanıyor. Geçmişe dönük olarak Geçenlerde e, örneğin işte altı yedi senedir bizde spor yapan bir sporcuyla ilgili bir geçmişe bakalım dedik.
Hı hı.
Yaptığı bütün antrenmanlar, e, bütün ölçümleri, işte bir elli boyunda gelmiş, bugün bir seksen beş olmuş. E, çocuğun bütün geçmişini görebiliyoruz ve bunu sadece takım sporcuları için değil, voleybol okulu e, öğrencileri için ya da şenliğe katılan sporcular için, herkes için görebiliyoruz. Çok ciddi bir takip var. Bu takiple birlikte sporcularımızı, velilerimizi izleyerek, onlara birebir değer vererek, e, onların her birine siz çok önemlisiniz bizim için diyerek onları kazanıyoruz ve e, birlikteliğimizi ya da çalışmamızı uzun süreli kılabiliyoruz.
Evet. E, Sayın Top, e, Sayın Toptaş, bu bağlamda kaç kişilik bir ekip?
Sırrı bu. <laughs>
E, siz sportif direktör olarak tabii e, nasıl bir oluşum içindesiniz e, takip ederken? Ya da şimdi ben şöyle söyleyeyim size, e, Kadıköy ve Üsküdar bölgelerinde tarama yapıldığı gözüküyor. E, farklı illere de yayılma, yani böyle bir ekip ES Voleybol bünyesinde kaç kişilik bir ekip var Sayın Toptaş? Buyurun.
Şu anda sadece İstanbul.
Hı hı.
Yani antrenör grubu olarak yaklaşık on beş kişilik bir antrenör grubumuz var.
Hı hı.
sekiz tane liglere katılan takımımız var. Yani hepsini onar tane düşünürseniz yaklaşık iki yüz tane lisanslı sporcumuz var. Spor okulları diğer gruplarla birlikte de beş yüze yakın sporcu ordumuz var diyebilirim.
Hı hı.
Bizim hedefimiz zaten antrenör yetiştirmek, oyuncu yetiştirmek ciddi bir şey olduğu için veri tabanı ile ilgili bir iki şey söylemek istiyorum aslında.
Buyurun.
Ben geçenlerde bir dosyayı milli takımlar için federasyona bıraktığımda çok şaşırdılar. Bu nedir? Yani oyuncunun başladığı günden bugüne kadar gel, geliş süresi, işte kuvveti, sıçraması, boyu, kilosu, her şeyle ilgili ciddi bir dökümümüz var.
Hı hı.
Yani bunu sanırım herhalde bizden başka da yapan yoktur diye düşünüyorum. Antrenörlerle ilgili de aynı şeyimiz var. Geçenlerde Sırma Hanım'ın sayesinde aldığımız birçok seminer var. Yani psikolojik seminerler var, eğitim seminerleri var. Bunları velilere yapıyoruz.
Hı hı.
Ya bilmiyorum, enteresan bir kulüp gibi geliyor bana. Ya eşi yok gibi geliyor. Çünkü çoğu kulüplerin başarısı aldığınız derecelerle ölçüldüğü için bizim de mutlaka başarıya ihtiyacımız var ama bizim yaptığımız işler birazcık daha farklı.
Hı hı.
İnşallah daha fazla milli takıma aday sporcu yollarız da biz antrenör olarak kendimizi başarılı addederiz.
E, e, Sayın Üç, e, size de sormak istiyorum bir kez daha. Bu kuruluş ES Voleybol kurulurken belli bir hedefleriniz vardı tabii ki. Şu an bu hedeflerin e, neresindesiniz?
E, hedeflerimizin bir kısmında öne geçtik.
Hı hı.
Hani böyle ana üç dört e, başlık sayarsak bir kısmında ilerideyiz, bir kısmında biraz geride kaldık ama çizgimizi hiç değiştirmedik e, ve başladığımız yolda ilerliyoruz.
Evet. Hı hı.
Biz zaten yola çıkarken on yıllık hedeflerle başladık.
Evet, evet.
E, mesela bunlardan biraz geride kaldık dediğimiz hedef şudur. E, öyle bir e, bütçe ya da mali portre oluşturalım, öyle bir altyapı oluşturalım ki voleybol okullarımız ya da sporla ilgili e, gerçekleştirdiğimiz ücretli etkinlikler bizim kulüplerimizin, e, kulüp takımlarımızı e, ayakta tutacak maddi desteği sağlasın istedik. En azından büyük oranda. Hani yüzde seksen gibi bir oranı yakalayalım, giderlerimizin yüzde seksenini çeşitli e, sportif etkinliklerden kazanalım dedik. Bunu beceremedik. Burada biraz daha aşağıda kaldık. E, ama bugün ulaştığımız oranlar ya da e, gelir olarak elde ettiğimiz rakamlar e, başladığımız gün herkesin bize söylediği ay asla yapamazsınız, ulaşamazsınız, ulaşamazsınız dediğiniz rakamların kat kat üstünde. Ona rağmen biraz geride kaldık diyoruz. Ama ileriye gittik dediğim şeyler de var. Ee, mesela milli takımlara verdiğimiz sporcu sayısı bugün toplam yedi sporcumuz değişik e, yaş gruplarında milli takımlarda yer aldılar.
Evet, evet.
Hani altı yedi sene içinde yedi milli sporcu bence çok iyi bir sonuç. Ee, bir başka şeye bakarsanız e, organizasyon altyapımız e, o kadar iyi oturdu, e, o kadar sesimizi duyurabildik ki bugün Türkiye'nin her yerinden, değişik illerden, e, değişik okullardan, kulüplerden bizle temas kurarak e, bu işi nasıl yapıyorsunuz, sizi örnek almak istiyoruz diye e, bizle temas kuran kişiler var. Çok fazla eğitim dokümanı hazırladık, çok fazla görsel malzeme hazırladık, bunları ücretsiz dağıttık. Bütün bunların toplamına bakarsak bu altı yedi senede ciddi bir altyapı kulübü kimliği oluşturduk.
Hı hı.
Bu kimlik çok değerli. E, bu kimliği korumaya ve bu çizgide e, yürümeye çalışıyoruz.
E, on üçüncü Mini Voleybol Şenliği düzenlendi. Peki Sayın Toptaş, on dördüncü ne zaman olacak? Bununla ilgili bilgilendirme yapalım isterseniz.
Büyük bir ihtimalle Mayıs ayı mı Sema Hanım?
Mayıs'ın son haftası olur. Genellikle on dokuz Mayıs'a yakın bir tarihte on dokuz Mayıs kutlamalarına yaklaştırmaya çalışıyoruz.
Mayıs'ın son haftası.
Katılım daha çok tabii ki artıyordur.
Evet.
E, diğer iller, illerdeki peki e, okullar sizi takip ediyorlar sanırız ve e, size ulaşmak için web sitesinden e, ulaşmaları gerekiyor herhalde. Web sitesini alabilir miyiz sizden?
Tabii e, w w w nokta es voleybol nokta com sitemiz.
Hı hı.
E, sitemizden şenlik bilgilerine, çeşitli etkinliklerle ilgili bilgilere ulaşabilir, ulaş, ulaşabilir voleybol severler. Ayrıca yine sitemizden çok fazla e, dokümana, çok fazla bilgiye, e, çeşitli kaynaklara ulaşabilirler.
E, son olarak o zaman Bir Sporcu Yetiştiriyorum kampanyası. Yine e, web sitenizde göze çarpan detaylardan biri, bir burs fonu oluşturuyorsunuz. E, bu burs fonunu e, almak isteyen kişiler ne tür vasıflara sahip olmalılar ya da tabii ki yani e, durumu pek de e, Belli bir seviyede olanlar herhalde. Buyurun sizden alalım.
Şimdi e, bu bir sporcu yetiştiriyorum kampanyası biraz yanlış anlaşılabiliyor.
Hı hı, evet.
E, biz e, şöyle düşündük bu kampanyayı. E, maddi koşulları uygun olan kişiler, e, belirli bir gelir düzeyinde olan kişiler genellikle eğitim bursu vermeye açık oluyorlar.
Hı hı. Hı.
Yani e, çeşitli işte lise, ilköğretim ya da üniversite düzeyinde öğrencilere burs veren pek çok insan var. Dedik ki benzeri bir şeyi sporda yapalım. Yani e, öğrencilere burs vermek isteyen eski sporcular ya da sporu sevenler ya da bugün belirli bir maddi düzeye gelmiş olan ve sporcu gelişimine katkıda bulunmak isteyenler bizim kulübümüzün sporcularına katkıda bulunsunlar. E, ayda elli lira ya da yüz lira gibi bir e, rakamla bu kampanyaya katılacak kişiler e, bizim kulüp sporcularımızdan, lisanslı sporcularımızdan e, maddi durumu uygun olmayan, desteğe ihtiyacı olan sporculardan birini kendi sporcusu olarak destekliyorlar. Ee, biz bu sporcuyla ilgili raporları, bilgileri burs veren kişiye düzenli olarak gönderiyoruz. Ee, bu kampanya biraz yanlış anlaşılıyor. Sanki biz sporculara destek veriyoruz.
Evet, ben de bir anda öyle anladım.
Siz de öyle. Yani orada bir, yok, rica ederim, orada bir karışıklık oluyor ama biz daha çok bize destek olmak isteyen, bize katkıda bulunmak isteyen spor severleri bir sporcu yetiştirmeye davet ediyoruz.
<laughs> Kusura bakmayın. Hı hı.
Burada bu rakamlar semboliktir aslında. Biz daha çok bu kampanyaya katılan kişilerin sayısı arttıkça bizi destekleyenlerin sayısı artıyor diyerek böyle manevi bir
Hı hı.
katkı ya da mutluluk duyuyoruz. E, Bütçeden çok dediğim gibi manevi yönü, bize inananların sayısının artması açısından e, manevi yönü daha önemlidir.
E, son olarak Sayın Toptaş, e, buradan bizi izleyen voleybol severlere ya da voleybola başlamak isteyenlere bir e, mesajınız var mı? Sizden alalım.
Ben şöyle bir mesaj vereyim. Yani voleybol sporunun ciddi bir zeka gelişimi, ciddi bir beraberlik olduğunu, sonunda büyük hedefler koyabileceklerini düşünerek özellikle ailelerden ricamız bir şekilde bu altyapı kulübü biz olabiliriz, diğer kulüpler olabilir ama voleybolun çocuklarına çok büyük katkı sağlayacaklarını düşünerek birazcık ellerinden tutmalarını istiyorum.
O zaman biz size çok teşekkür edelim. Sayın Sırma Üç ES Spor Kulübü Başkanı ve Sayın Sportif Direktör Fatih Topbaş. Umarız e, bu çalışmalarınız devam eder ve e, kendi istediğiniz seviyede ulaşırsınız ve daha da üst seviyelere çekerseniz voleybolun e, sevdirilmesini, yaygınlaştırmasını e, daha çok izleyicilere, kitlelere ulaşırsınız diyoruz ve e, Günaydın Spor'da şimdi ise futbola devam edelim sevgili izleyiciler.